Yani dizilerde klişe diyoruz da işte. Hayatta da var yani. Bak. Aşkımız aile duvarına çarptı. Ah be Asya ya. Nasıl arada kalmışsın? Of. Bu kız niye kaçıyor diyorum ben de yani. Ailesi istemiyormuş. O kadar da kızdım. Söyledim. Of. Ama yok. Ben seni arada bırakmam. Hem gerekirse uzaktan severim. Böyle.
Anne ah. İnşallah olay çıkarmamışsındır. Uyudun mu? Sesini duymak istedim.
Uyudum. Ailenle senin arana girmemek için. Uyudum Asya'm.
Söyle aşkım.
Heh, alo Nesrin. Nesrin, annem Suzan'a gitmiş. Tolga da sen de bizden uzak durun demiş.
E haklı.
Ama zamanlaması yanlış Nesrin. Tolga'nın reklam çekimi de iptal oldu. Onun en çok ihtiyacı olduğu zaman da yanında olamıyorum.
E aşkım geç odaya. Gizliden ara konuşun yani telefonda. Kendi aranızda tutarsanız kimse fark etmez değil mi?
Aradım zaten Nesrin. Ama açmadı. Mesajlarıma da bakmıyor. Küstü kesin bana.
Küssün küssün. Bakma böyle yaparak hem seni hem kendini koruyor.
Saçmalama Nesrin. Ben diyorum ki acaba kimselere görünmeden...
Asya aman diyeyim sakın.
Ama
Ama mama yok aşkım ya. Hem ayrıca yani telefonunu açmadı diye ne? Uyuyordur belki çocuk. Ya Tolga Tuna böyle bir darbeyle yıkılır mı sanıyorsun sen? Yarın kesin geri dönüş yapar sana.
tamam.
Bak yarın setim de var. Sen şimdi güzelce dinlen tamam mı? Öpüyorum hadi görüşürüz yarın.
Of.
Ay öyle demeyin ne olur. <laughs> Ya ben Asya ile konuşacağım.
<laughs> Kapatmıyor. Tamam. Yani bizi de şimdi setten bekliyorlar. Tabii tabii. Tamam görüşürüz. Ay bitmedi konuşması söyleyecekleri.
Kimdi ki o?
Kanman yapım şirketinden kas direktörü seninle kahve içmek istiyormuş.
Nesrin buna sevinmemiz gerekmiyor mu?
<laughs> Ya ben çok sevindim zaten. Bizim kahve içmeye vaktimiz mi var ya?
Şaka yapıyorsun herhalde değil mi?
Yo. Yani Asya'cığım bir teklif olsa neyse. Yani kahve içelim tanışalım ne yani kız mı istiyorsun? <laughs>
Yok canım biz yine de bir tanışalım. Sen ara. Bir tanışalım yani.
Bu ne heves ya böyle? Bizim halihazırda zaten devam eden bir işimiz var değil mi?
Nesrin, bu Kanman Yapım benim bildiğim, sevdiğim bütün filmlerin, dizilerin yapımcısı. Ya bir heyecanlandım yani. Belki bir sinema filmi falan teklif ederler ne bileyim. Sen ara, biz bir kahve içelim onlarla.
Ay arayamam. Olmaz. Ben senin menajerin değil miyim? Benim dediğim yapılacak.
Bana bak. Senin bunlarla aranda kötü bir şey mi oldu?
Ay ne alaka Asya ya? Yani kötü bir şey olsa beni niye arasınlar? Kendileri aradı sonuçta değil mi?
O zaman?
Aşkım zaten ortalık karışık. Hem sen Bahri Bey'e söz vermedin mi?
Verdim mi?
Verdin diye hatırlıyorum ben. Ayrıca bizim sektörde iş yapmak söz vermek demektir yani. Bunu da netleştirelim. Aman yani Kanman yapım şirketi de eksik olsun ya. <laughs>
İyi günler beyler. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyi, sizin?
Bomba. Aç bakalım.
Efendim, kusura bakmayın. Sizi içeri alamam.
Oğlum ne demek seni içeri alamam lan ben. Ben bu dizinin starıyım. Yani starıydım da ne fark eder yani sonuçta starıyım. Ya aç kardeşim.
Alamam efendim, kesin talimat var.
Abi dur. Adamın bir suçu yok. Emir böyle. Sete gelmen yasak.
Abi. Abi falan. Oo. Yani Tolga Bey'den abim olduk birdenbire ha.
Sorun çıkartmayın Tolga Bey. Bizim de elimiz kolumuz bağlı sonuçta.
Çağır. Çağır Gökhan'ı. Erhan'ı çağır. Bahri gelsin ya. Ne demek beni içeri almak oğlum? Siz manyak mısınız? Kafayı mı yediniz ya?
Aa Tolga ne oluyor?
İçeri almıyorlar beni.
Aa olur mu öyle şey? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çekilin tamam. Gel gel sen konuşalım biz.
Ben konuşmaya geldim zaten şu yaptığınız haberle ilgili.
Tamam gel lütfen konuşalım. Hiç olacak şey değil. Sizinle sonra konuşacağız.
Ben bu işi sırtımda taşımadım mı senin?
Kim vermiş ki? Öyle.
Sanki talimatı veren kendisi değil.
Sus sus. Ortalık fena karışacak.
Ben de seninle konuşmaya geldim şu haber için.
Hı, tamam iyi konuşalım.
Tolga, hoş geldin.
Asya. Hoş buldum. Ne haber?
İyiyim.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi yani bildiğin gibi set.
İyi, güzel.
Ah canım sen hazır değil misin hala? Set seni bekliyor. Kagi biz hazır değil miyiz?
Hadi arkadaşlar. Hadi.
Beklesin canım 2 dakika. Aa.
Yok, tamam Asya bak. Işık gidiyor. Gitmeden sen işini hallet hadi. Ailem falan da şimdi görmesin, böyle şey görmesin, yanlış anlaşılmasın. İşimize bakalım.
İşimize mi bakalım?
Hı hı. Ben de şu haberi konuşmaya geldim de ben de iş konuşacağım.
Peki. Tamam Tolga Tuna. Dediğin gibi işimize bakalım.
O zaman ben kahveleri söylüyorum.
Tamamdır.
Çağla'cığım bize 2 tane kahve gönderir misin?
Ben bir askınızı düzelteceğim. Onu düzeltip şöyle alayım sizi.
Vazgeçti benden. Bu kadar kolay vazgeçilir mi?
Efendim?
Laf geçiyordum da. Hı. Ne konuşuyor şimdi bunlar? Hala o yılanla ne işi olabilir?
Asya. Hadi tamam mıyız?
Tamam hocam geliyorum.
Hadi hava sıcak zaten, hadi hızlı.
Abi mutluymuş gibi yapamıyorum şu an. Ben yeteneğimi de kaybettim ya. Ne yapayım o zaman? Alo? Asya?
Ne haber Tolga? Ne yapıyorsun?
İyi işte öyle. Sahildeyim. İptal olan işlerimi hazmetmeye çalışıyorum.
Daha iyisi olacak. Gör bak, biraz zaman ver. Çok güzel projeler gelecek sana.
Olur ya yani olur. Sen takılma ben hallederim. Merak etme sen.
Tolga. Geçen akşam için çok...
Yok Asya boş ver hiç önemli değil. Böyle olması daha iyi oldu. Tamam.
Tolga bak, bahaneler için gerçekten çok özür dilerim. Mecbur kaldım.
Hı hı. Tamam anladım. Anlıyorum ben. Tamam ben şimdi de seni zora sokmayayım hiç. Şey yapma. Gördün beni işte. Sesimi duydun. Bomba gibiyim. Kapatalım sen şey yapma tamam.
Hadi setten bekliyorlar. Makyöz kızı geliyor ya. Ya biri duyacak. Hadi kapat.
Ay, Tolga, benim şimdi kapatmam lazım. Özür dilerim.
Biri duyacak ne demek?
Sonra konuşuruz tamam mı? Hadi üzme sen kendini. Görüşürüz.
Biri duyacak ne demek ya?